Allah'ın kullarının amellerini yazan katip melekleri dışında yeryüzünde sürekli dolaşan melekleri vardır. Bu melekler Allah'ı zikreden bir topluluk buldukları zaman haydi gelin, aradığınız burada diye seslenirler. Toplanırlar. Göklere kadar onların etrafını sarıp kuşatırlar. Cenab-ı Hak onlara sorar. Kullarımı ne yapıyorlarken terk ettiniz? Sana hamd ederlerken, senin adını yüceltirken ve seni tesbih ederlerken onları terk ettik. Allah şöyle sorar. Onlar beni görmüşler mi? Hayır derler. Peki ya görselerdi nasıl olurdu? Eğer seni görmüş olsalardı derler, sana daha çok hamd ederler. Senin adını daha çok yüceltir ve seni daha çok tesbih ederlerdi. Allah, peki onlar neden korkarak bana sığınıyorlar diye sorar. Derler ki, cehennemden. Acaba cehennemi hiç görmüşler mi? Hayır derler. Peki ya görselerdi nasıl olurdu? Eğer onu görmüş olsalardı ondan daha şiddetli bir şekilde kaçar, daha çok nefret ederlerdi. Allah onlara şöyle sorar. Onlar benden ne istiyorlar? Derler ki, cenneti. Peki hiç onu görmüşler mi? Hayır derler. Peki ya görselerdi nasıl olurdu? Eğer derler, eğer cenneti görmüş olsalardı ona karşı arzuları daha şiddetli olurdu. Bunun üzerine Cenab-ı Hak şöyle buyurur. Ben sizleri şahit tutarak söylüyorum ki ben onları bağışladım. Bunun üzerine melekler der ki, zikir için toplananlar arasında falan isminde biri de vardı. O kişi zikir maksadıyla değil, bir ihtiyacı için onların arasına gelmişti. Bu sebeple zikir meclisinde bulundu. O da bağışlananlardan mı? Cenab-ı Hak şöyle buyurur. Onlar öyle bir topluluktur ki, onların meclisinde bulunanlar asla bedbaht olmazlar. Allah bizi meclisinden ayırma.
Ya Rab, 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 Ya Rab.